Hepinize merhabalar, ben İlker Uçarer. Ee, daha önce mobil uygulamalardan bahsetmiştim ve bu mobil uygulamalar tabii ki müzikle ilişkili olan uygulamalardı. Bugün harika bir uygulama daha keşfettim. Özellikle hem müzisyenleri ilgilendiriyor, hem e, kendini bu anlamda duyum, işitsel duyumlarla ilgili geliştirmek isteyenleri. Uygulamanın adı EarMaster. Bu uygulamanın en güzel tarafı sadece Android veya iOS'a hitap etmiyor. Hem masaüstü uygulaması var. Yani Mac veya Windows olarak indirip kullanabiliyorsunuz. Hem de telefonlarda da aynı şekilde Android telefonlarda veya iPhone'larda kullanılabiliyor. Kısaca bu uygulama sizi işitsel anlamda tek sesi duyup tekrarlama, bir melodi dizisini tekrarlama, akorları aynı şekilde e, işitsel anlamda duyup çözümleyebilme gibi çalışmalara yönlendiriyor. Ve en güzel tarafı anında duyduğunuz sesi doğru verip vermediğinizi, verilen sesi ne kadar yakın verdiğinizi ya da daha tiz veya pes mi verdiğiniz, bunun hepsini grafik olarak size gösteriyor. Sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda ritim egzersizleri de var veya size bir takım blues, jazz skalaları gibi ayrı bir bölümde buna da yer vermişler. Bunları da çalışmanıza olanak sağlıyor. EarMaster'ı denemek için indirebiliyorsunuz. Bir deneme sürümü koymuşlar. Ben e, bilgisayarıma indirdim direkt. Bilgisayar üzerinden birazdan hızlıca inceliyor olacağız. Ücretli diyorum ama aylık olarak e, beş dolar sadece veriliyor. Şimdi bilgisayar tarafına geçelim ve programı hızlıca incelemeye başlayalım. Evet, ilk önce sayfaya giriş yaptık. Bu şekilde earmaster nokta com diye girdik. Ee, şunu göstermek istiyorum. Bakın burada masa üstüne indir diye bir seçenek var. Hem Windows hem de Mac'te indirebiliyorsunuz. Ve bir de mobil uygulamada e, Google Play veya App Store'dan indirebiliyorsunuz. Ben buradan Windows veya Mac'te indirin dedim. Şuraya sadece isminizi ve e-posta adresinizi giriyorsunuz. Bunu girdikten sonra gelen e-postada size bir ücretsiz denemek için indirim linki geliyor. Peki geçelim programa. İndirim ve kurulumu da geçiyorum. Şu şekilde uygulamayı açıyorum. EarMaster tekrar. Karşıma gelen şu kısımdan başlayalım. Burada bir egzersiz veriyor bana. Bu arada sizin ses aralığınızı falan seçmenizi sağlıyor. Yani siz eğer soprano mu ses aralığınız, alto mu, bariton mu, bas mı diye seçiyorsunuz ve o ses aralığınıza uygun e, dizilerde ses soruyor. İlerleyelim. Başla dedim. Sizin mikrofonunuzu seçiyor. Mikrofonunuz aktif mi diyor, tamam mı? Burada zaten bakın bir sembol olarak ses geldikçe algıladığını göreceksiniz. Hemen şuradan başlayacağız.
Evet. Verdiği ses buymuş nota. Doğruysa altta yeşil hemen bir check işareti atıyor. Veya bu sesin daha altında, daha üstünde bir ses verdiysem, tam doğru değilse bunu da gösteriyor. Hatalı diyor. Doğru yapınca da burada zaten yıldız çıkıyor. Perfect falan diyor. Ne kadar güzel. Buradan mesela dene diyorum. Tekrar dene. Na. Oldu. Tamam. Harika diyor. Doğru sesi vermezsek ne oluyor? Bir de öyle deneyelim. Na. Evet bak hatalı diyor. Kırmızıyla aşağı göstermiş, sen o sesten daha pes, daha kalın bir ses verdin diyor. Buradan çıkıyorum. Aşağı doğru iniyorum mesela. Ritim vuruşları ile ilgili egzersiz var. Hemen başlayalım bakalım. Haydi neler yapıyoruz? Dört zamanlı ta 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 koymuş. Example demiş. Güzel. Begin, başla. Daha böyle tıklayabiliyoruz. Hey, evet harika oldu. E tabi bu basit hallerini gösteriyor sanırım. Diğeri neymiş bakalım? Skipping beats diyor. Aynısı mı? Evet. Bak bu sefer e, atlayarak bir tane sus yaptı. İlk kliği boş geçti. Sonra üç tane klik yaptı. Ben de ona göre vurdum. E, ve doğru dedi. Haliyle. Güzelmiş. Başka neler varmış hızlıca bakalım. Bunlar ritimlerle ilgili. Pitch, size, hemen next diyelim. Na na. Evet bak doğru oldu. Buradan başladın. Bir ses yukarı gitti diyor. Tamam. Geri kalan özellikler aşağıya doğru devam eden bir sürü egzersizler var. Her biri de kendi içinde açılıyor gördüğünüz gibi. Kolaydan zora doğru. Burada birkaç parçayı free diye ücretsiz açmış bize, denedik. Ama geri kalanları şu an bize açmıyor. Bence şuradan da ilerlemenizi bakın bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Şu kadar dakika çalışmışsın. Ee, başlangıç kursundan e, şu kadar doğru yapmışsın yüzdesel olarak vesaire hepsini gösteriyor. Ve yapamadığım alanlar neresiyse o yapay zeka dediğim şey bunu belirliyor ve ona göre zayıf olduğum konulardan daha çok egzersiz çıkarıyor karşıma diyorum ve bitiriyorum.
Umarım programı beğenmişsinizdir. Kulak geliştirmek, çalışmak adına, egzersiz adına gerçekten harika bir uygulama bence. Sizlerin de ilgisini çeken değişik uygulamalar varsa yorum alanında lütfen belirtin ve onları da inceleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.